Evet, oku dedi Kur'an. Ama tarihte okumaya dair bir düşmanlık da var. Müşriklerin okuma düşmanlığı çok ilginç. Abdullah İbni Mesud'a Kabe'de Kur'an okuduğunda nasıl tepki gösterdiklerini biliyorsunuz. Yani gürültü yapın, bastırın. Abdullah İbni Mesud'u Ebu Cehil dövmüştü. Ağzını burnunu dağıtmıştı. Abdullah bin Mesud'un ondan sonra söylediği bir söz var. Ben hiç müşrikleri o günkü kadar çaresiz ve aciz görmedim. Bu bakışa ben hayranım. Bu bakışa ben kurbanım. Çaresizlik ve acziyetin tanımının güzelliğine bakar mısınız? Fikre, söze karşı şiddet. Onun sözü var, onun sözü yok. Söze karşı söz söyle. Teze karşı tez getir. Ama söze karşı şiddet, söze karşı kaba kuvvet, kaba kuvvet gösterenin çaresizliğidir. Sözün olsaydı kaba kuvvete başvurmazdın. Sözün olsaydı silaha başvurmazdın. Biz söze iman ettik. Kur'an sözdür. Eğer sözün gücü olmasaydı Allah konuşmazdı. Onun için biz gücün sözüne iman etmedik. Sözün gücüne iman ettik.